Bir kurbana büyükbaş veya küçükbaş en fazla kaç hisse olabilir?
Aslında bu biraz önceki sualimizin cevabında buna temas etmiş olduk. Kurban ibadetinde, yani bu kurban ibadetinin ifade edilebilmesi için hayvanda aradığımız şartlara baktığımız zaman iki cins. Nedir bunlar? Küçükbaş ve büyükbaş. Küçükbaş hayvanlarda bir hisseden başkasının olmasının mümkün olmayacağı, yani bir koyun veya bir keçi ancak bir kişi namına kesilir. Büyükbaşıda ise 7 kişiye kadar, ki bu büyükbaş dediğimiz zaman deve de büyükbaş cümlesindendir. Sığır da böyledir. Hayvanın cüssesi çok büyüktür veya çok küçüktür. Bunun bir önemi yoktur. Yani bir tonluk hayvan da olsa en fazla 7 kişi girebilir. İşte 200 kiloluk hayvan da olsa en fazla 7 kişi girebilecektir. Bu kabilden olabilir. Bazen şöyle bir şey olabiliyor. 7 kişi ama bir hisse, yani 7. hisseyi ortak olalım, birkaç kişiyi buraya dahil edelim olduğumuz zaman, o zaman bir hisse bir kişi namına değil birden fazla kişi olduğu için burada ibadet manası iptal oluyor. Et kastı girmiş oluyor. Oysa ortaklardan birinin et kastıyla girmiş olması diğerlerinin o kurbeti, çünkü bunun kanı akıtılırken irakatü dem diye tabir ettiğimiz o ibadete mani olacağı için hepsinin kurban ibadetine halel gelmiş olur. O yüzden her bir hisse bir kişiye ait olmalı ve bu şekilde hisselendirilmek suretiyle büyük başta 7'ye kadar, küçük başta da zaten bir kişi olmak suretiyle kesilmesi mümkündür.
Hocam burada bize şöyle bir soru daha yöneltiliyor. Mesela 7 ortaktan bir tanesi maddi olarak güç yetiremiyor. Ortaklardan biri diyor ki ben o zaman 1,5 hisse bedeli vereyim. Benim payım et olarak da fazla alayım. Siz bedel olarak yarım verin, eti de yarım olarak alın.
Evet. Şimdi burada da aslında şöyle bir şey olmuş oluyor. Yani vermiş olduğu bedeli ete yansıtacaksa o zaman diğerinin hissesini tamamlamış olmuyor aslında.
Hı hı. Yarım hisse oluyor.
Yarım hisse olarak onun hissesinin yarım bedelini vererek ben onun yarım hissesini ortak olmuş oluyorum. O zaman bir hisse yine kaç kişiye bölünmüş oluyor?
İki kişi.
İki kişiye bölünmüş oluyor. Biraz önce bahsettiğimiz mahsur lazım gelir. Ama şöyle olsa, yani bunu aramızda topladık parasını, bir kişinin verdik, dedik ki bu para senindir. Ve bu hisse senin namına kesiliyor. Çünkü bir kurbanın kimin namına kesildiğidir önemli olan. Kurbanın bedelinin kimin verdiğinin önemi yoktur. Hatta bu diğer muamelat meselelerinde de öyledir. Yani bir insan bir malı alırken o malın aidiyeti o malın mukabilinde verilecek olan bedelin aidiyetiyle alakalandırılmaz. Diğer bir ifadeyle mebi diye tabir ettiğimiz mal, semen diye tabir ettiğimiz satım bedeline tahallük etmez.
Para sizin olduğu halde onun ile alacağınız mal benim olabilir. Örneğin size vekalet veriyorum. Diyorum ki Abdullah Hoca git benim namıma falan kitapçıdan şu kitabı al diyorum. Parasını kendin verirsin. Sonra hesaplaşırız. Gidiyorsun kitabı benim namıma alıyorsun ama parasını cebinden veriyorsun.
Hı hı.
Kitabın mülkiyeti bana geçer.
Evet.
Ama para öyle değildir. Yani daha doğrusu paraya tekabül eden mal öyle değildir. Yani siz kendi malınızı satın, parası benim olsun, böyle bir şey olmaz. Para her halükarda mala tahallük eder ama mal paraya tahallük etmez. Dolayısıyla buradaki meselede hani kurban bu hisse A şahsı için olacak, B şahsı için olacak. Ama parasını C şahsı verecek. Hiç önemi yoktur. Veya parasını birden fazla kişi verecek. Hiç önemi yoktur. Yeter ki o hisse bir kişi namına olsun. O hisse bir kişi namına olduktan sonra bunda mahsur lazım gelmez. Ama ben öyle olsun deyip de ama etine de ortak oluyorum diyorsan aslında vermemiş oluyorsun.
Hı hı.
O zaman bir hisse birden fazla kişiye bölünür ki diğerlerine de zarar verecektir.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.